Şimdi ben burada bir kere sohbet ediyordum. Bir ajanlar da vardı benim eski yanımdan ayrılan ajan çok bende. Orada gazete, Sabah gazetesi o zaman Dinç Bilgin'in elindeydi. Buradan bir resim çekmiş şuradan, tam burada ediyordum. İşte tam 28 Şubat patladı. Buradan vaaz ediyorum, şuradan da o herkesin yüzü bana bakıyor, bir tane ajan var. Şimdi onu uzaklaştık epeydir de, o da resme bakıyor. Yani resim çekildiğini kimse bilmiyor ki. O vazifeli yani, o önümde durur hep. Her yerde yanıma gelirdi. <laughs> Neyse, gizlimiz saklımız yok. Ajan da olsun fark etmez de. Şimdi zaten ajana lüzum yok. Telefonu dinliyorlar, uydudan gözlüyorlar. Ajanda biraz masraf fazla oluyor herhalde. Ajanları çektiler herhalde. Efendim, Sabah gazetesi manşet yaptı. Tabii benim manşetlerim çoktur. Bir çuval manşetim var. Manşetleri cihat çağrısı yapıyor. Ulan ne cihat çağrısı yapıyorsun? Külliyeyi çevik bir yıkayım dedi. Biz Efendi Hazretleri ile oturduk. Hazım Oktay Beşer, rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Vali Beyimiz, Resul Hocam. Efendi Hazretleri ne dedik? Yıksalar da biz hiç çıt çıkartmayacağız. Çünkü neden? Kalkar biri gelir, askere bir taş atar, bir şey olur. Askerle arasında bir şey olur. Hadi bakalım hacılar, hocalar, askere polise mukavemetten birini kırdılar ayağını, birine şöyle ettiler. Bu sefer ne olur? Zaten ihtilale tam malzeme aranıyor. Menemen hadisesi gibi uydurur bir şey. Bir ihtilal memleketi perişan ederler. Zaten 28 Şubat perişan etti, ihtilalden de beter etti yani. Şimdi anladınız. O zaman da biz efendim cihat çağrısı yapıyoruz diye bizi manşete atarak DGM'ye ifadeye çağırdılar. Neyse oradan hapse girmedim ama ben cihat çağrısı hiçbir zaman yapmam ki. Niye cihat çağrısı yapıyorum şimdi? Vatanın bölünmemesi için Doğu ve Güneydoğu'daki ve bütün illerimize, ilçelerimize güvenin, asayişin temini için askerimizin, polisimizin bu operasyonlarının cihat olduğunu söylüyorum. Öyle mi? İzah etmeye lüzum var. Bunlar şimdi yine bir manşet atar sözcüsü, gözcüsü. Cihat çağırıyor. Ulan neye cihat çağırıyor? Memleket elden gidiyor. Ne konuşuyorsun? Göya Cumhuriyet'in tarihiyle beraber varım diyorsun. O kadar eski gazeteyim diyorsun. Şunu diyorsun, bunu diyorsun. Şimdi PKK'yı savunuyorsun. HDP'nin adamlarıyla röportaj yapıyorsun. Hem Cumhuriyet'ten bahsediyorsun. Atatürkçülükten bahsediyorsun. Kemalizm'den bahsediyorsun. Kendine göre yani. Ondan sonra da kalkıyorsun, efendim vatanı bölmek isteyen teröristlerin röportajlarını yayınlayarak yayıyorsun. Hangi ne perhiz, ne lahana turşusu. Onun için arkadaşlar, bu vatanın gerçek sahipleri, fatihlerin, Yavuzların torunları, Müslüman ehli sünnet halkımızdır. Halkımızdır, genel halkımızdır. Anladın mı?
Öyle. Aslı ne belli değil, nesli ne belli değil. Kimi sabataycı, kimi bilmem neci, kimi kripto bilmem ne, kimi ajan, kimi gizli bilmem ne, şeceresi yok. Bunların bu vatana sahip çıkması, hayrını istemesi düşünülebilir mi ya? Müslüman olmayan, hubbul vatan minel iman diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, vatan sevgisi imandan gelir. Adamda iman yok ki, iman olmayan da vatan sevgisi ne gezer ya? Evvela iman olacak ki, ondan sonra onun teferruatı olsun. Adam Müslüman değil. Kur'an'a inanmıyor, şeriata inanmıyor, bir şeye inanmıyor. Sen de diyorsun ki vatanı müdafaa etmiyorsun. Ne vatanı müdafaa edecek? Satar ya. Satar. Görmüyor musunuz ya? Yani nelerle karşılaştık görmüyor musunuz arkadaşlar ya? Yani şu son zamanda askerin, polisin başarısız olması için, teröristlerin galip olması için, memleketin işgal olması için, vatanın bölünü Kürt devleti, Kürdistan projesi, Siyonizmin kurdurulması için Müslümanım geçinen cemaatlerden faaliyet yapanlar var. Var mı yok mu? E bu nasıl bir iştir, bu nasıl dindir, bu nasıl imandır ya? Burada senin, benim, ben Müslüman kardeşinim senin ya. Bu adamı desteklersen bu gelip bizi kıtır kıtır keser. Ne cami kalacak, ne cemaat kalacak. Sen Müslümanım diyorsun, namazlısın, abdestlisin, karın tesettürlüdür. Sen nasıl teröriste destek veriyorsun ya?